Arkadaşlar şimdi ikinci yazılı örneğimize geçelim. İyice konunun pekişmesini sağlayalım. Bu ikinci yazılı örneğimiz daha çok atom ve periyodik sistem ünitesine ait sorulardan ibaret. Hemen sorularımıza bakalım. Şimdi öncelikle bize orbitallerin şekilleri verilmiş. Bu şekillerden hangi orbital türünü kastettiğini anlayabilirsiniz. Küresel şekle sahip olan birincisi S orbitali arkadaşlar. İkincisi bombeli şekil P orbitali. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bu şekil bana P'nin bir tane orbitalini veriyor. Hani P üç orbitalden ibaret ya. Biz şu an Y eksenindeki P'den yani P Y'den bahsediyoruz. Bir tane orbitalden bahsediyoruz. Bu orbitalimizde arkadaşlar D orbitali. Hangi eksen arasındaysa onun ismini alır. Bunu bilmenize gerek yok ama söyleyeyim. Bakın Y eksi, Z ekseni ile pardon X ekseni ile Y ekseninin içinden geçiyor. O zaman x kare eksi y kare adını alacak. Eksenlerin içinden geçen orbital x kare eksi y kare. Bu önemli değil. Siz dört yapraklı yonca gibi olanı D orbitali deyin yeterli. Şimdi cevaplarımıza bakalım, sorularımıza bakalım. Birinin açısal momentum kuantum sayısı birdir demiş. birdeki orbitalimiz S. S'nin arkadaşlar L değeri sıfırdır. Bu yanlış olacak. Şimdi ikinciye bakalım. Bir yandan da şuraya yazayım. A'yı yanlış olarak değerlendiriyoruz. B'ye bakalım. ikinin baş kuantum sayısı en az ikidir. Arkadaşlar birinci katmanda sadece S, ikinci katmanda S P, üçte S P D başlıyor. Yani P orbitali ikinci katmandan başlar. Birinci katmanda P yok. O yüzden ikinin baş kuantum sayısı en az ikidir ifadesi doğru olacak. Çünkü birinci katmanda P orbitali bulunmuyor. üçün manyetik kuantum sayısı sıfır olabilir. D orbitali, D'nin beş tane orbitali vardı. Ve bunlar hangi değerleri alabiliyordu arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki olmak üzere beş orbital bu değerleri alabiliyor. Hangisinin hangi değeri aldığını bilemeyiz. Uzay düşünüyoruz çünkü arkadaşlar. Hangi eksenin x, hangisinin y olduğu uzayda belli değildir. Bakış açımıza göre değişir. O yüzden evet sıfır olabilir deyip geçeceğiz. C'yi de doğru olarak değerlendireceğiz. Şimdi D'ye bakalım. iki en fazla altı elektron bulunabilir. İşte ince nokta burasıydı arkadaşlar. Genelde yutuluyor. Haklısınız aslında yutmakta. Çünkü buna P deyip geçiyorsunuz. P en fazla altı alıyor ama bakın şöyle izah edeyim. Bu P orbitallerinden birini anlatıyor bize. O yüzden hayır en fazla iki elektron alır dememiz gerekiyordu. P orbitalleri kaç elektron alır diye sorsam bir katmandaki P orbitalleri kaç elektron alır? O zaman altı dersiniz. Ama tek bir P orbitalinden bahsettiğim için iki dememiz gerekiyordu. Bu ince bir detay arkadaşlar. Bunu yanlış olarak değerlendireceğiz. Sonuncuya bakalım. Eksi bir bölü iki spininde hareket eden elektron sayıları eşittir. Evet. Çünkü hepsi bir orbital arkadaşlar. Onu bir daha söyleyeyim bakın size. Bu şekiller bana tek bir orbitalleri anlatıyor. Şunu, şunu veya D'nin beş tane orbitali var ya arkadaşlar. Bir tanesini. Bir orbitalde bir tane eksi bir bölü iki olur, bir tane artı bir bölü iki olur. Dolayısıyla evet eşittir. Hepsinde de bir tane olabilir diyeceğiz. Bunu doğru olarak kabul edeceğiz. Bu da mesela incelerden biri. Tek tek düşünmezseniz arkadaşlar yanlış yapma olasılığınız var. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Yanlış, doğru, doğru, yanlış, doğru diyoruz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım.
Aşağıdaki taneciklerin temel hali elektron dizilimlerini yazınız. Hemen bakın yirmi dört olan kromu vermiş. Zaten istisnalar çok sorulur size. Özellikle bunları bilip bilmediğiniz sorgulanır. A'da da krom istisnamız var. Kromun şöyle bir istisnası vardı. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı dedikten sonra dikkat ediyoruz. dört S iki, üç D dört değil. dört S ikideki bir elektron üç D'yi dolduruyor. Hepsi yarı dolu olunca küresel simetrik kararlılığına ulaşıyor çünkü atom. Kendinden olan bir durumda uyarılma değildi. Bunu da hatırlatalım size. Kromun temel hali bu arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edin. Atom numarası yirmi dört ve yirmi dokuzu artık karıştırmamaya çalışın. Şimdi B şıkkında da ince bir noktamız var. Arkadaşlar şu an bakın kobalt yirmi yedi atom numarasına sahip. üç elektron vermiş. Elektron sayısı yirmi dört olmuş. Ama siz eğer direkt yirmi dört elektron dizerseniz yanlış yapmış olursunuz. Çünkü elektronlar önce en yüksek enerjiden değil, en dış katmandan kopuyor. Demek istediğim şey şu. Bu tarz sorularda özellikle atom numarası yirmiden sonra ise iyonumuz, bunu elektronu kopartmak için önce temel hali, nötr hali yazıyorsunuz. Nötr halinden kopartıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle bir incelik olacaktı, hatırlatayım size. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D yedi. yirmi yedi olan kobalt bu. üç elektron kopartacağım. Elektronlar önce baş kuantum sayısı en büyükten kopar arkadaşlar. Yani en dış katmandakinden. Çünkü çekirdekten daha uzak. Burada en dış katmandaki üç D değil, dört S. Başındaki sayıya bakıyorum. O yüzden iki elektronu önce buradan kopartıyorum. Burayı sildim. Yazmayacağım arkadaşlar bunu. Bir elektron daha kopartmam lazım. Çünkü artı üç yüklü bir iyon. Üçüncü elektronu da buradan kopartacağım arkadaşlar. Yani bunun elektron dizilimini yazarken sevgili arkadaşlar dört S'yi yazmıyorum. üç D yedi diye bir tane de oradan kopartıyorum. üç D altı diyorum. dört S sıfır olarak da bırakabilirsiniz. Bu da bir yanlış değil. Araya dört S sıfır da yazabilirsiniz. Ya da hiç yazmazsınız. İşte dizilimimiz bu şekilde olacak sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum, elektronlar önce en dış katmandaki orbitalden kopar. Sıramız bu şekilde olacaktı. B şıkkında çözdük. Üçüncü sorumuza bakalım. üç D, dört S, dört P. Bu orbitallerle ilgili sorular. N artı L değerlerini hesaplayınız demiş A seçeneği. Şu şekilde arkadaşlar üç D'yi, dört S'yi ve dört P'yi yazayım. N değeri üç. Başındaki sayı N değeri oluyor zaten. Baş kuantum sayısı. D orbitalinin L'si ikidir arkadaşlar. üç artı iki beş olmuş oldu. dört artı sıfırdan bir olmuş oldu. dört artı birden beş olmuş oldu. Başındaki sayılar N oluyor. Yani yörünge sayısı, baş kuantum sayısı olmuş oluyor. Orbitalin türüne göre L sıfır dediğimiz orbital S, L bir dediğimiz P, L iki D, L üç de F orbitali oluyor. Bu şekilde arkadaşlar sayılarımızı belirlemiş olduk. Şurayı da dört olarak değerlendireceğiz. beş, dört, beş olmuş oldu. Şimdi bakın N artı L değerleri eşit olanlar var. Mesela ben size üç D ile dört P'nin N artı L değerlerini söyleyin desem eşit dersiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama B'deki soru gibi enerjilerini sıralayın dersem eşit demek yok. N artı L başka bir şey, enerji sıralamak başka bir şey. Enerji sıralarken şöyle yapacağız. N artı L'ler eşit mi? O zaman N'ye bakacağız arkadaşlar. N'si büyük olan daha büyük olacak.
Şu ikisinden seçim yaparken, enerji sırası yaparken dört P daha yüksek enerjili olacak. Bir daha hatırlatıyorum. N artı L'ler eşitse N'si büyük olanın enerjisi daha büyük. Orbitallerin enerjilerine eşit demek yok. Bu şekilde sıralamamızı yaptık. beş beş dört şeklinde sıralama olmuş oldu. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Temel A dizilimlerini yapacağız arkadaşlar ve periyotlarını, gruplarını bulacağız. Güzel bir pratik olmuş olacak bizim için bu. A seçeneğinde helyum. Helyum bir S iki ile bitiyor. Baş kuantum sayımız bir. Bir yörüngemiz var. O yüzden bu birinci periyotta yer alıyor. Yalnız gruba dikkat ediyoruz arkadaşlar. iki A demiyoruz. Biliyorsunuz tek istisnamız grup bulmada helyumdur. sekiz A grubunun ilk üyesidir arkadaşlar. Helyum istisnadır. B seçeneğine bakalım. Sodyum yazacağız. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Arkadaşlar şu en dış katmandaki orbitallere değerlik orbitali diyoruz. Bu en büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için üçüncü periyot oluyor. Sahip olduğu elektron sayısı bir olduğu için bakın şu elektron var ya bir. İşte o da bana grubunu veriyor. S ile P ile bitenler A grubu olacak. D ile bitenler veya F ile bitenler B grubu olacak arkadaşlar. F ile bitenleri ama özel olarak lantanit ya da aktinit diyoruz. Ondan size sormayacaklar. S P ile bitenler baş grup yani A grubu. D ile bitenler B grubu yani yan grup olacak. Bu da bir A grubu olmuş oldu. S ile bitenler de bu arada arkadaşlar grup numarasını direkt S'deki elektron sayısı belirler. Ama P ile bitenler de öyle olmaz. Şimdi C şıkkına gelelim. Argondan yazalım bunu. Atom numarası büyük çünkü. yirmi, otuz, otuz beş. En büyük baş kuantum sayım gördüğünüz gibi dört. O yüzden dördüncü periyotta bulunuyor bu element diyeceğiz. Grubunu bulurken P ile bitenler de S ile toplanır. Çünkü arkadaşlar P ile bitişlerde aynı katmanda muhakkak S de dolu olmak zorunda. O yüzden P'nin üstüne iki ekleyerek de grubu bulabilirsiniz. Mesela P beş ile mi bitti? yedi A grubu diyebilirsiniz. O da şundan kaynaklı. Şu iki elektron ve şu beş elektron bunun değerlik elektronları. yedi A grubu. Bir daha söylüyorum. S ile bitiyorsa kendisi, P ile bitiyorsa topluyoruz. D ile bitiyorsa da topluyoruz arkadaşlar. Şimdi o örnek gelecek D seçeneğinde. Skandiyumu da uzunca yazmayalım. Argon yirmi yaptık dört S iki yazarak üç D bir. En büyük baş kuantum sayımız dört. O yüzden dördüncü periyotta bu elementimiz. Bakın toplayacağım yine. Bunlar değerlik orbitalleri bu arada. Skandiyum ise değerlik orbitalleri kimdir diye sorsam dört S ve üç D demeniz lazım. Değerlik elektron sayısı kaç diye sorsam üç demeniz lazım. Ama arkadaşlar D ile bittiği için B grubu. Topladık ama B dedik, A demedik. Buraya da dikkat edelim. E seçeneğine bakalım. Bakırın istisnai dizilimini de unutmayalım. Argon dedik. Daha sonra arkadaşlar dört S bir unutmayın deyip ben unutuyordum. üç D on diyelim. Bu da ince arkadaşlar. Şimdi on bir B diye bir grup yok. Toplamı on bir ya. on eksiltin arkadaşlar ondan. Ya da sadece şuna bakın. D doluysa sadece buraya bakılır. Dördüncü periyot bir ama B sonuçta D ile bitiyor. dört S iki üç D on olsaydı iki B grubu olacaktı. dört S bir olduğu zaman, dört S bir üç D on olduğu zaman bir B oluyor. İki tane yolu var. İsterseniz toplamından on çıkartırsınız ya da arkadaşlar D dolu olduğu takdirde sadece dört S'ye bakarsınız. Bu da böyle bir örnek, ince bir örnekti. Dikkat etmeniz gerekenleri burada yer verdik. O yüzden iyi bir idman oldu. Şimdi beşinci soru yine yükseltgen basamağı sorusu. Oksijen genellikle eksi iki alır arkadaşlar, birkaç istisna dışında. Mesela bakın burada sodyum artı bir alıyor. İki tane sodyum artı iki oldu. Toplamını sıfır yapmak için oksijen hangi değerliği alacak? Eksi iki. Birinci bileşik bu şekilde. Alüminyum metali bileşiklerinde hep artı üç alır. Yine burada ezberlerimiz var arkadaşlar. Maalesef ezberlemek zorundasınız. Alüminyum artı üç alır. Hidrojenin bir tanesine kaç düştü o zaman toplamını sıfır yapmak için? Eksi bir. Şunu biliyorsanız da direkt yapardınız. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir alır. Metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir alır. Burada alüminyumun metal olduğunu bilip de eksi bir diyebilirdiniz hidrojene. Diğer örneğimize bakalım. Potasyumun bir A grubunda olduğunu ve artı bir aldığını bilmemiz gerekecek. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki. Şimdi dört tane oksijen eksi sekiz etti. Kafadan düşünüyorum. Potasyum da artı birdi arkadaşlar. Toplamının sıfır olması için manganın yedi olması lazım diyeceğiz. Bir kükürt ile dört oksijeni toplayacağız. Eksi ikiye eşitleyeceğiz bu sefer. dört tane oksijen eksi sekiz etti. Eksi ikiye eşitlemek için o zaman kükürtün artı altı olması lazım. Mantığı bu. Şuraya bir daha hatırlatmak için yazayım. Kükürt ile dört oksijen, ki oksijen eksi iki alır. Toplayacağız, eksi iki yapacağız. İşlem bu arkadaşlar. Ama tabii bunu kafadan düşünebilirsiniz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Diğer örnekte de şöyle bir incelik var. Azot da farklı değerlik alan bir element. Eksi üç ile artı beş aralığında değerler alabiliyor. O zaman ben nasıl bileceğim bunu? İşte burada kök ezberi maalesef arkadaşlar devreye giriyor. Nitrat eksi bir yüklü bir iyondur. Bunu ezbere bilirseniz cevabımız çok basit olur. Şimdi bakın şurası komple hiç ayırmadan N O üçün üçü ile beraber yalnız. Sakın o üçü çarpmada kullanmayın. N O üç bir bütün. Toplamda bu eksi bir. O zaman bakırın kaç olması lazım? Toplamı sıfır yapmak istiyoruz. Artı bir. Böyle bakacağız arkadaşlar. Bakırın yükü artı bir diyeceğiz. Mesela bakın P B S O dört ikideki kurşunu istiyorum mesela. S O dördün eksi iki yüklü bir iyon olduğunu bilirsek yapabiliriz. İki tane sülfat eksi dört etti. Çünkü bakın iki tane sülfatımız var. O zaman kurşun artı dört diyebiliriz. Köklerin ezberlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bundan sorumlusunuz. Bundan dokuzuncu sınıfta da sorumluydunuz. Burada da sorumlusunuz. Hatta on ikinci sınıfta da bize lazım olacak. Şimdi biraz gaz sorularına geçelim. Altıncı sorumuzda sabit hacimli bir kabımız var. iki yüz yetmiş üç derece, iki yüz yirmi yedi derece sıcaklık var. Hemen üstüne iki yüz yetmiş üçü ekleyelim. beş yüz Kelvin. iki A T M basınç yapan gazımız var. bir mol bu. Kaba helyum ekledik, sıcaklığı değiştirdik. Şimdi hem molü değiştirdik hem sıcaklığı değiştirdik. Birden fazla şey değişti. İlk durum P V N L T yazıyorum. İkinci durum yazıyorum, oranlıyorum. Mesela bakın ilk basıncım iki A T M. İlk sıcaklığım beş yüz Kelvin. İlk molüm arkadaşlar bir mol. Bu arada kabın hacmi zaten sabit. O yüzden hacimler birbirini götürecek. Sonra gençler devamına bakalım. Sıcaklık iki yüz elli derece azaltılıyor. Şimdi ikinci durumu yazacağım.
Derece azalma ile Kelvin azalma aynıydı bakın. Onu uğraşmayın sakın. Mesela beş yüz Kelvin'i iki yüz elli derece azaltırsan iki yüz elli Kelvin olur. Santigrata çevirip bir daha uğraşmanıza gerek yok. Denerseniz zaten bulacaksınız. Şöyle düşünün bakın. sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin, bir derece iki yüz yetmiş dört Kelvin. Birer birer artarlar, birer birer azalırlar. O yüzden T iki yerine direkt iki yüz elli yazdım. Şimdi şuraya da dikkat edelim. sekiz gram helyum ekliyorum. bir mol helyum dört. O zaman iki mol helyum eklemişim. Kaptaki içerideki maddeyi unutmayın arkadaşlar. Kapta bir mol zaten madde vardı. O yüzden son mole üç yazacağım. Benim bulmam gereken son basınç. İşte bu kadar. Hacimler zaten aynı. İlk durumu yazalım. İlk basıncım, ilk hacmim. Yine de V olarak yazayım, götüreceğim. İlk molüm R'miz götüreceğiz ama yine de gösterelim size. Şimdi ikinci duruma geçelim arkadaşlar. P iki. Hacmim yine aynı. Sabit hacimli kap zaten. iki mol gaz ekledim. üç mol gaz oldu. Bu şekilde değerlendirdik. R'ler, V'ler gitti arkadaşlar. Şurası da şöyle gidip iki kalsın. Şu ikiler birbirini götürsün. P ikimiz buradan üç A T M gelsin. Soruya da bakalım, bizden A T M cinsinden istememiş olabilir. Daha önceki yazılı örneği gibi. A T M istemiş. O zaman sorun yok. Cevabımız üç A T M diyoruz. Yedinci sorumuz gaz grafikleriyle ilgili. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Milli Eğitim Müfredatta buna ayrı önem verir. Hatta iki sayfa öğrenci grafik çizsin diye yer ayırmıştır kitabında. Grafikleri biliyor olmamız lazım. Birkaç ince noktamız var. Ona şimdi değineceğiz arkadaşlar. İdeal bir gaz için çizilen grafiklerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar gazlarda P V N R T'yi yorum yapmakta dahi kullanacaksınız. Grafik yorumunda en çok burada kullanacaksınız zaten. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Birinci grafiğe bakarken şöyle bir yol izleyeceğiz. N T sabit. Atın gitsin. O zaman P V ters orantılı ve hep sabit. Çünkü biri artarken biri azalacak. Çünkü değerin sabit olması gerekiyor. Yalnız arkadaşlar burada da şöyle bir ince bilgimiz var. Şimdi hacim arttıkça basınç azalır. Evet azalır da parabolik olarak azalır arkadaşlar. Doğrusal bir azalma olmaz. Bu grafik yanlış. Şöyle bir azalma olması gerekirdi. O da şundan dolayı arkadaşlar bakın on A T M bir litre olsun. Ben şimdi hacmi iki katına çıkartırsam basınç beş olur. Hacmi diyelim üç yaptım arkadaşlar. Atıyorum üç otuz üç gibi bir şey olur. Burada şunu göstermek istiyorum size. dört yaptım iki buçuk olur. Şimdi bakın hacmi birer birer değiştirirken basınç birer birer değişmez. Farklı aralıklarda değişir. O yüzden bir parabol çıkar. Doğru orantıda düzlük, ters orantıda parabol çıkması lazım. O yüzden bir yanlış alacağım. Yanlış arıyorum çünkü. ikiye bakalım. Hacim sıcaklık grafiği. P V N R T yazıyorum arkadaşlar. Charles yasası grafiği. Bakalım doğru mu vermiş? P ile N sabit. Atıyorum P'yi, atıyorum N'yi. Sıcaklıkla hacmin doğru orantılı olması gerektiğini buluyorum. Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor burada da arkadaşlar. Santigrat olarak verilirse eksiden başlaması gerekiyor. Sıfırdan başlıyorsa Kelvin olacak birimimiz. Yanlış oldu.
sıfır Kelvin biliyorsunuz inilebilen en düşük sıcaklık mutlak sıfır olarak geçer. Bu aynı zamanda eksi iki yüz yetmiş üç derecedir. Yani sıcaklık grafiği iki türlü olabilir arkadaşlar. Ya şöyle eksiden başlar, o zaman birimimiz santigrat, ya da sıfırdan başlar, o zaman birimimiz Kelvin olur. Burada onu yanlış yapmış grafiğimiz. üçe bakalım. P V çarpımının P ile ilişkisi. P V N R T yazıyorum. Tüm ispatları buradan çıkartacağız. N T sabit atıyorum. E o zaman bakın P V çarpımının sabit olması lazım. Şurada P V çarpımı artmakta. Halbuki dümdüz olması lazım diyeceğiz. P ne kadar artarsa artsın. Bakın burada sol tarafta, pardon x ekseninde P'yi artırıyoruz ya. P artar ama o esnada V azaldığı için biliyorsunuz ki P V çarpımı değişmez olmalıydı. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Şurası değişmiyorsa, N T değişmiyorsa P V'nin değişme olasılığı zaten yok arkadaşlar. Bir artarsa biri azalacak. Bu grafiğimiz de yanlış. Üçü de yanlış. Üçü de en çok karıştırdığınız yerlerden yapılan yanlışlar. O yüzden iyi bir tekrar olduğunu düşünüyorum. Sekizinci sorumuza bakalım, bir atom sorusu. X'in elektron dizilimini bir kontrol edelim arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, üç P bir. Yanlış oldu. iki P bir olması lazımdı. E ben bu atoma ne diyeceğim o zaman? Uyarılmış diyeceğim. Elektron olması gereken yerde değilse atom uyarılmış olur arkadaşlar. Dışarıdan enerji almış, iki P'deki elektron üç P'ye geçmiş demektir. Bu X atomu kararsızdır, ışıma yapar, uyarılmıştır, yüksek enerjilidir gibi yorumlar yapabilirim. Y'yi bir kontrol edelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on. Bir farklılık var ama bu istisnai bir durumdu. Bu kendiliğinden oluyordu arkadaşlar. Bu onun temel hali. Bu daha da kararlı olması için kendiliğinden yaptığı bir davranış. Bu arada bu geçiş sadece S ve D'de kendiliğinden olur arkadaşlar. Diğer bir türlerde olmaz. S ve D'nin enerjileri birbirine yakın. dört S ve üç D'nin. O yüzden bu geçiş kolayca mümkün. Ama atıyorum arkadaşlar iki S ile iki P arasında küresel simetri adına kendiliğinden bir geçiş yok. Sadece S ile D arasında mümkün. Bir de sadece dört S üç D değil arkadaşlar. Atıyorum beş S dört D'de, yani alttaki elementlerde de bu mümkün. Şimdi sorumuza bakalım. İkisi de uyarılmıştır diyor. Hayır, ikincisi uyarılmış değil diyeceğiz. Sadece X uyarılmış diyeceğiz. O onun temel hali diyeceğiz. Y'nin temel hali. Bakır. yirmi dört ve yirmi dokuzda istisna vardı ya arkadaşlar. Onu burada hatırlatmış olalım. X kararsızdır, ışıma yapar. Evet, uyarılmış atomlara kararsız ve ışıma yapar demiştik. Y'nin küresel simetri özelliği gösterdiğini nasıl anlıyoruz? Orbitaller tam dolu ya da yarı doluysa küresel simetrikti. Bu orbitallerin hepsi tam dolu olduğu için bu atom küresel simetrik diyeceğiz. Cevabımız iki ve üç D seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Dış basınç bir A T M. Bu gaz için hangisi yanlış demiş. Burada da arkadaşlar gaz yasalarını konuşacağız. Yine P V N R T yazalım. Yorumlarken bile bunu kullanacağız. Piston sabit sıcaklıkta itildi. Hacim V yapıldı. Sevgili arkadaşlar şu an benim gazımın basıncı bir A T M. Çünkü içerinin basıncı dışarının basıncını pistonlu kaplarda eşit oluyor. Şimdi bakın üç V'lik hacmi V'ye düşürdüm. Hacim üç katına düştüğü zaman pistonlu kapta basıncının ne olması lazım? üç katına çıkması lazım. O yüzden evet hacimi V yaparsak üç A T M olur ifadesi doğru olacak. P V N R T'den de ilk durum ikinci durum yerine koyarsınız arkadaşlar. Buradan çıkartırsınız. Hacmi üç katına düşürün. Basıncın da üç katına çıktığını göreceksiniz. Sıcaklık dört yüz Kelvin yapılırsa hacim otuz iki virgül sekiz litre olur demiş. Şimdi onu kontrol edelim. üç V'nin arkadaşlar şurada ilk durumdaki hacmi yerine üç V yazalım. İlk basıncımıza bir diyelim. Mol sayımız değişmedi gerçi ama yazalım bir. R, sıcaklığımız bizim yirmi yedi derece yani üç yüz Kelvin'di. Bunları yazdık. Şimdi ikinci durumu yazacağız. Madde eklemediğimiz için mol hala bir. R dört yüz oldu dedi. dört yüz yazdık. Basıncımız sabit olacak çünkü pistonu arkadaşlar sıkıştırmadık, dokunmadık. Son hacmi bulacağız. Buradan sabit olanlar götürürse son hacmin dört V olduğunu buluyoruz. Peki bu dört V otuz iki nokta sekiz neye göre diyoruz? Burada arkadaşlar yerine koyup bulmak zorundayız. Şöyle P yerine bir yazıyoruz. V yerine dört V yazalım. Mol yerine bir yazalım. R yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz, pardon sıfır virgül sıfır seksen iki yazalım. Çünkü sıcaklık arkadaşlar burada dört yüz ya. O yüzden sıfır virgül sıfır seksen ikiyi tercih ettik. Bu dört yüzün arkadaşlar sıfır virgül sıfır seksen iki ile çarpımını şöyle yapıyoruz. dört yüzün iki sıfırı bunu iki virgül atıyor. Yani siz sekiz virgül iki ile dördü çarpıyorsunuz. Dolayısıyla dört V'nin karşılığının soruda belirtilen otuz iki virgül sekiz olduğunu bulmuş olacaksınız. Evet, son durumda hacim otuz iki virgül sekiz olmuş diyebilirsiniz. Şu an üç V'nin değeri burada saklı, kapalı ama aslında istesek bulabilirdik. Burada bulmamıştık. B şıkkında bulduk çünkü direkt istedi. Yani yaptığımız şey P V N R T'deki değerleri yerine koymak ve o şekilde dört V'nin karşılığını bulduk arkadaşlar. Bu arada biz burada V'yi bulmaya çalışmıyoruz. dört V'yi bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bize son hacim ne olur diye sormuştu. dört V'nin karşılığını bulduk. V'yi bulmanıza gerek yok. C'ye bakalım. Sabit sıcaklıkta kaba otuz iki gram C H dört gazı ekledik. Hacim dokuz V olur demiş. otuz iki gramı mole çeviriyoruz. C H dördün mol kütlesi on altı. O zaman biz iki mol gaz eklemişiz arkadaşlar. Kapta kaç mol gaz vardı? bir mol. Bakın bir mol gaza iki mol gaz eklerseniz üç mol olur. Yani mol sayısı üç katına çıkıyor. E, mol sayısı üç katına çıkarsa hacim de üç katına çıkar. Hacmimiz bizim başlangıçta üç V idi. O yüzden evet artık dokuz V olur diyeceğiz. Bu da doğru bir ifade olmuş olacak. Tek tek yerine koymak yerine böyle kafanızda katlayabilirsiniz. İşiniz daha kolay olur. D'ye bakalım. Pistonu sabitledik. bir gram helyum gazı boşalttık. Helyumun mol kütlesi dört. Yani biz şu an bir bölü dörtten sıfır virgül yirmi beş mol gaz boşaltmış olduk. Son basınç sıfır virgül yetmiş beş olur diyor. Pistonu sabitlediğimiz için hacim sabit arkadaşlar. O yüzden molle beraber basınç değişecek. Şöyle düşünün bakın. P V N R T yazdık. Piston sabitlendiği için hacim sabit. E, sıcaklık da sabitti. Mol sayısı nasıl değişirse basınç da o oranda değişecek. bir mol gaz bir A T M basınç yapıyordu.
Kapta sıfır virgül yetmiş beş kalacak çünkü sıfır virgül yetmiş beşi, sıfır virgül yirmi beşi dışarı atıyoruz. sıfır virgül yetmiş beşlik gazın basıncına da sıfır virgül yetmiş beş A T M diyeceğiz. Bu da doğru olmuş oldu. Son sorumuza bakalım. Buna uğraşmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Pistonu sabitledik. Sıcaklığı dört yüz elli derece artırdık. Bakın sıcaklığımız bizim üç yüz Kelvin'di. dört yüz elli artırmak yedi yüz elli yapmak demek. Yani iki buçuk katına çıkarttık sıcaklığı. E, sıcaklık iki buçuk katına çıktıysa basıncın da iki buçuk katına çıkması lazımdı. Yani bizim bir A T M'nin iki buçuk A T M olması lazımdı. bir buçuk dediği için yanlış seçenek E olacak. Biraz uğraştırıcı bir soruydu. Tüm gaz yasalarını tekrar etmemiz açısından güzel ama bayağı zaman alan bir soruydu. Son sorumuzda da ikinci yazılı örneğimizde bitirelim. Azot, oksijen ve flor elementlerinin periyodik özelliklerinden bahsediyor. Arkadaşlar gruplarını da bulalım. Azotu iki beş diye açıyorum. beş A grubu. Oksijeni iki altı şeklinde açıyorum. altı A grubu. Flor da iki yedi derken yedi A grubu çıkıyor. Üçü de aynı periyotta yer alıyor. Grupları beş altı yedi. Atom yarıçapları. Yarıçap biliyorsunuz ki sağa doğru küçülür. Çünkü çekirdeğin çekim gücü artıyor. Atom numarası artıyor. O yüzden atom yarıçapı en büyük olan azot, en küçük olan flordur. Bu doğru. Şimdi ikinciye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunu çok öğretmenlerinizin üzerinde duruyor. İstisnamızdan üç aşağı beş yukarı diye siz de ezberliyorsunuz ama bu sorularda unutuyorsunuz. İyonlaşma enerjisi bulurken gruplarına göre bulacağız. bir A küçüktür, üç A küçüktür, iki A. O da küçüktür dört A, o da küçüktür altı A, beş A. İşte istisnamız geldi. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani sağa doğru evet iyonlaşma enerjisi çap küçüldüğü için artar ama şu istisna şeklinde artacak. yedi A grubu en büyük, yani flor en büyük ama azot oksijenin önünde olacak. F N O şeklinde olması lazım. O yüzden bu yanlış olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Soru çözerken çok yutulan aldatmacalardan biri. Elektronegatiflikte bir istisna yok. Sağa doğru artar. Sadece sekiz A'daki soy gazları saymayacaksınız. Çünkü sekiz A'nın elektronla işi yok. Sağa doğru yedi A grubuna doğru istisnasız bir şekilde arttığını düşünüyoruz. Elektronegatiflik fon şeklinde bu doğru olmuş oldu. üç aşağı beş yukarıyı unutmazsınız arkadaşlar. Böyle hatalar da yapmazsınız. Yazılı örneklerimiz böyleydi. Hem gazları bolca tekrar etmiş olduk hem de atom ve periyodik sistemi tekrar etmiş olduk. Zaten bu konuların dışında arkadaşlar sorularla karşılaşmayacaksınız. Başarılar diliyorum. İnşallah çok güzel geçer. Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Yazılarınızda da gerçek hayatınızda da. Hoşça kalın.